Sadece İK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz SGK e-vizite uygulamasında e-mail nasıl eklenir, bundan bahsedeceğim size. Aynı zamanda bu e-mail eklememiz bize ne gibi faydaları var, onları anlatmaya çalışacağım. Birçok meslektaşımızın bu konu hakkında maalesef ki bilgisi yok. Bu uygulamaya e-mail adresimizi tanımladığımızda rapor alan çalışanlarımızın rapor aldıkları anda sistem tarafından otomatik olarak işvereni bilgilendiren bir çalışma. SGK bu noktada çoklu şubesi olan ve fazla çalışanları olan firmaların raporlara atlamaması üzerine yapmış olduğu ve geliştirdiği bir yazılım. İşlem çok basit. Birkaç adımda hemen sizlere bahsedeceğim ama önem noktasında gerçekten çok önemli ve işlerimizi çok kolaylaştıran bir uygulama. Yoksa diğer yönlü tek tek e-vizit ekranına girip bütün şubeleri taramamız gerekebiliyor. Bunu yapmamak için bu sisteme e-mail adresimizi tanımladığımızda SGK tarafından bize otomatik olarak rapor alan personellerimizin rapor bilgileri mail olarak ekranımıza düşüyor. Peki nasıl bir işlem yapıyoruz? Nereden giriyoruz? Nasıl tanımlama yapıyoruz? Hemen hızlıca onlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle uygulama sgk.gov.tr vizite bölümünden normal kullanıcı adı ve iş yeri şifresiyle her zamanki gibi sisteme giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra karşımıza bu şekilde bir e-vizite ekranı geliyor ki raporları buradan takip edip ve buradan onaylıyoruz. Eğer aracı bir program kullanmıyor isek, ki kullandığımız programlarda yine bu ekrana bağlanmış oluyor. Burada işveren iletişim bilgileri dediğimiz yerden tıkladığımızda bizim karşımıza bu şekilde bir ekran açılıyor arkadaşlar. Mevcut işveren iletişim bilgileri daha önce tanımlanmış ise burada arkadaşlar daha önce tanımlı olan bilgiler karşınıza çıkıyor. Ve bu alt tarafta sadece iktr@gmail.com ve telefon numaramızı ve e-posta ve telefon numarası iletişim bilgilerine yazdıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Ve artık işveren sistemine yeni iletişim bilgilerimizi kaydetmiş oluyoruz. Karşımıza da iletişim bilgi başarıyla kaydedilmiştir şeklinde bir uyarı geliyor arkadaşlar. Eğer bu işlemin yapıp yapamadığında ikilemde kalıyorsanız yine işveren iletişim bilgilerini tıklayıp tekrar kontrol ettiğinizde artık mevcut işveren iletişim bilgileri yukarıda yer almış oluyor. Yine aşağıdaki bilgiyi değiştirerek yanlış yazdığınız bir şey varsa ya da farklı bir e-mail ve numara belirlemek istiyorsanız arkadaşlar buradan yazıp tekrar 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 güncelleme yapabiliyorsunuz. Bunun bir sınırı yok. Ekleme güncelleme işlemini buradan bitirebilirsiniz arkadaşlar.
Bahsettiğim konu bu kadar basit, bu kadar kolay ama emin olun çok çok önemli bir konu. Rapor olan arkadaşlarımızın bize mail olarak SGK tarafından bildiriliyor olması bence çok büyük bir nimet. Çünkü şube yapısı fazla ve personel sayısı fazla olan bir yapıda çalışıyorum. İster istemez atlama olabiliyor ama mail adresinden gelen e-mailleri takip ettiğimizde daha kolay, daha pratik olmuş oluyor. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızda takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.